Gençler, bugün sizlerle birlikte e, Rise of Kingdoms denen en çok reklam çıkan oyunu oynayacağız. Evet, tabii ki de ben biraz kasıldım başta. Çok sevdiğim bir oyun olduğu için. Böyle bir oyun, oyun stratejiye dayanan bir oyun ve e, birliklerinizi güçlendirerek savaşları kazanıyorsunuz. Böyle başka adamlar da var, online bir oyun kendisi. Bu, bu e, böyle bir oyun işte. Yani kendi krallığınız var. Bayağı krallıklar var. Onlara saldırarak falan filan işler yapıyorsunuz. E tabi ilk başta bu kadar aletiniz olmayacak. Bu kadar gelişmeyeceksiniz. Yani bu benim şeyimle olarak alakalı. Benim oyun oynamamla alakalı bir durum olduğu için e, o yüzden ben biraz daha gelişmiş oldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, burada bir sürü adam var yani. Şöyle iyice miniciyim. Birazcık büyüteyim. Baksana. Yüzde sıfırı görünmüyor zaten. Kıyamet Diyarı diye bir yerde var. Burada adamlar var. Geç yükledim biraz. Bak mesela bu adama saldıramıyorsunuz. Eğer siz seviye sekiz şu bakın. Yani şu şeyi seviye sekiz yapmazsanız bak baksanıza. O bayağı şey istiyor. Yapmazsanız oyun size şey yap vermiyor. Yani İlla orayı yapsanız diyor. Şimdi mesela birazcık asker eğitelim. Eğitelim bunu. Eğitelim bunu. Böyle böyle savaşçılar falan. Aa, böyle arada birlik şeyleri geliyor. Siz de böyle bu birliklere istediğiniz gibi katılabiliyorsunuz. Ne diyeyim? Evet bakalım. Oo, üç yüz otuz üç bin varmış. E, birlikler kuruluyor her saniye arkadaşlar bu oyunda. Ben de rütbe birim tabii de ilk girişim olduğu için bu oyuna. E, böyle bir oyun işte. Abi tam yardım et hadi. Bakın burada benim kurye istasyonum var. Burada bir kız geliyor böyle arada bir şey bir şey satıyor. Hiçbir şey öyle pahalı şeyler satıyor ki baksana üç yüz bin şey diyor. Ben bunu verir miyim ya? Neyse evet arkadaşlar, böyle bir oyun. Biraz komik başladım sanırım. Biraz öyle geldi değil mi? Bakalım, bakın burada da görevler var. Yani burada yaptığınız görevleri şey yapıyor. Hatta arkadaşlar şurada bazı görevler var. Onları yaparsanız da buradan eşya alabiliyorsunuz. Bu yeni bir e, neydi o işte? İlk yükleme falan filan şeyler var. Bunlardan bir tanesi kampanya olarak düşünün. Öyle bir kampanya.
Barbar mesela. Arkadaşlar bu oyunda barbar diye bir şey var. Bu barbarlar e, size karşı düşman olduğunu belirtiyor. Mesela ben benim kullandığım ve çok çok iyi bir şey olan komutanlar var. Evet arkadaşlar, tabii de ben güçlüleri seçtim. E, bazı bonusları gerçekten çok iyi.
Hey there, wanna play?
War?
Yani o
War is äventyr.
e, flash şey yapmış. Flash geliyor böyle. Konuşuyorsunuz siz oyunda arkadaşınızla falan. Yanınızdan flash diye bir şey geçiyor. Komik yani. Neyse. Böyle şeyler işte. Tabii o atın hızlı olmasının sebebi zaten herkes biliyordur. Ee, neydi o ismi? Aha. Aha. Orada falan. Ben beş dakikalık bla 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 bla. Hiçbir doğru düzgün bir özellik olmadığı için arkadaşlar bence dolayısıyla üç saat, üç gün, yedi gün, otuz gün. Abi bunlar ne? Ben daha yirmi dört saate alamadım. Bir gün yazsana. Niye yirmi dört ki? Oldu. Hmm. Evet. Oley, iki tane yaptım. Hı, attı. Bu atlar da artık. Ne yapıyoruz benim? Ordularım benimle savaşıyor sanki ya. Hain gelmiş aramıza. Yani rahatça girebilir. Herkese açık neredeyse. Bak. O yüz elli atlı eğitim tamamlandı. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz on bin dokuz yüz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bazı bak aynen öyle. Bunun gibi askerler arada böyle bir şey aramak için, bazı kaynaklar almak için e, bir yerlere gidiyor ve bu kaynaklar arasında saldırabileceğiniz bazı insanlar var. Bu insanlar saldırarak onların eşyalarını da çalabiliyorsunuz. Ben bu orduya dalmam abi. Geçen daldım onlara. Ha, bak buna saldırılır mesela. İlk saldırabileceğiniz insanlar şeyleri.
För Oden!
Barbarlar birinci seviye olmalı.
Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Çünkü eğer kendinizden büyük bir şeye saldırırsanız sizi öldürüyor ve gerçekten askerlerinize büyük bir yara bırakıyor. Yani iyileştirmesi biraz pahalıya mal oluyor benim için bu teoride. Ve arkadaşlar Bu oyunda bazı şeyler gerçekten bayağı aşırı derecede pahalı. Ve gördüğünüz gibi şöyle bassak üzerlerine böyle
I Ragnar Lodbroks namn kräver jag att du kapitulerar. I Ragnar Lodbroks namn kräver jag att du kapitulerar.
dört seviye barbarlar.
War? War is just a bigger, better game.
Abi şaka mı bu? Gerçekten şaka. Abi ben ne? Sal kulesiz oraya. Gel gel. Buraya sallayamıyoruz.
Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Hı hı.
Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Geri dön geri. Geri şuraya. Dön abi düz, düzlemesi.
Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Lan. Adamların beyni artık böyle. Lan nereye gitsin ben artık saç şey oldu. Neyse boş ver. Gir. Alo. Gir. Şehrim. Allah Allah. Ha giremiyor. Hiç giremedim ben artık. Ya baksanıza. Adam mega hız. X T V mi? O bu kim lan? Allah Allah. Savaşa gittik savaşa. Biz savaşmadan geri dönüyoruz değil mi? Hadi böyle. Beşinci seviye arak. Saldırın. Allah ne verdiyse.
Äventyr är min heliga plikt.
Saldır. Bu boş ver, bu saldırsın. Vaa!
Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Fere Kaç kaçma kaçma kaç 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 ama. Kaçmayacağız. Yok. Aa, aa. Saldırın. Oha biz kazanacağız. Hadi. İşte. Uy. Bir çaktım adamı öyle. Ya o kadar bu çok bir özellik değil ya. Hadi hadi. E-posta aldım. Neymiş? Eylem puanı biraz. Hep aynı şey değil. Ya birlik var ya.
Aynen. sekiz dakika önce. Hadi. Aa, niye çıkarma? Maalesef çok uzun süre. Gerçekten mi ya? Çok uzun süre arkadaşlar. Bir saat, o iki saat oynamadım oyunu. Bunlar sanırım yedi yirmi dört oynuyor. Neyse. Neyimiz en az? Taş. Abi taş ocağı göremiyorum ya. Yok oradan almayacağım. Abi çok uzakta ya. Biraz daha yakın bir yer bulmam gerekiyor. At için at gelirken alayım da. Saldırı. <laughs> Lan aynı yolda iki tanesi. İşte biz de keşif gönderek abi. Hmm, değilmiş. Keşfete. Aa dur, askerlerimiz yaralanmış. Oğlum dur dur. Uhu. kırk kişi. Böyle de şeyler falan filan. Ha? Anlamadım ama. Seferleri boş ver abicim. Birlikte altı şey. Dükkana girelim. Ah. Stok mu? Yok. Arasın. Arasın. Abi benden bu kadar var mı? beş yüz, dört yüz, yüz üstünde. Ver abi dört yüz bir tane kalsın. Abi bu çok değerli. Bundan bir tane en azından dursun yanımda. Saat. Evet. <laughs> Bayağı para var. Ha ha ha. Kaç lira? on lira, yüz lira, iki yüz lira. Benim gel. Bu harbi bu ne? Ya şaka yapıyorum gerçekten. Yok boş verin arkadaşlar buraya. Hediye mi? Ah. Çok bir şey verdi gerçekten. Aha bunu. Zafer anahtarı iki milyon anahtar puanı mı ya? Bu kadar. Abi bu oyun gerçekten biraz pahalılaştırıyor ya. Üç yardım etti zaten. Ye. Evet ya. Sefer. Tamam arkadaşlar, sefere girdik hadi. Son bir sefer. Bir daha da sefere sefere girme. iki bin yedi yüz kırk sekiz kilometre uzaktayız arkadaşlar.
Uygulamadan arkadaşlar ne yazıyor biliyor musun? üç bin kilometre uzaktayız falan yazıyor adam. Bakın bakın. Saldırmamız gerek var. Hadi hadi.
Dina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Sen var ya bak. Berat abinin yanına nasıl geleceğim acaba? Saldırın gelin. Buradan kaçtılar bir ara beni gördünüz. Neyse neyse. Oha. Zincir. Saldırın abi.
Dina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Gram canım oynamadı. Sentriyonlarım ölmüş ama. Bunu fark ettim. Öldüm var. Hadi. Tamam. Tamam gelemezsiniz. Bak korkuyor. Birini döverim. Döverim. Tek şey yapan şu bir başlar.
Dina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Zaferimizi. Ee, evet arkadaşlar şimdi ee, ne yapalım? Çok sıkıyorum. Aha benden üç yüz güç düşük hemen saldırayım. Wow, wow, wow. Arkadaşlar biraz keşif yapacağız. Keşif yapacağız. A keşfi, B keşfi. Araç. Burayı keşfedelim. Hadi bakalım. Oha. <laughs> Oyun ne kadar hızlı. Gelmiş ama. Ha bulmuş. Yolumu açsana. Lan bu ne oldu benim ama? Hayır göndermiyor. Hızlı hızlı hadi. De de de. Ula. Ah. Ay şuradan dön hadi. Abi bu adam beni de dinlemiyor. A sefri yapıyoruz. beş tane de görev bitirmişiz zaten. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yepyeni kutu. Hmm. Güzel ödüller. Hmm, Bir sayı getir. Boş ver.
Governor, strategic passes controlled by the barbarians can be found in the mountainous regions about.
Şimdi kontrol edilen
Passes have always been of key military importance. Your troops will be unable to travel through. To occupy a pass, an alliance must expand its territory adjacent to the pass, assemble a massive army, and launch a rally attack to defeat the powerful barbarian garrisons stationed there.
Oha, bu takım saldırı nasıl başlatılmaz ya? Keşfime geçemeyeceğim zaten. Keşif yapmış. E, geçebiliyorsak madem. Aa, dur, yedi var. Arkadaşlar bu arada ben hala altıncıları yenemedim. Çok uzun var. Altıncı seviyesi yaptım ben.
Äventyr är min heliga plikt. Mina glamorösa stordåd kommer att etsas in i självaste Valhalls portar.
Ne diyor acaba? Viking dil, Vikingce konuşuyor sanırım. Hiç anlamıyorum ya. Ee, birlikten şeyler olmuş. Boş ver. Ben tamam hadi. Oha bu ne çok, ben bu kadar şey seviyorum ya. Neyse. Tamam nasıl acaba? Bunlar da yürüyerek geliyor. İnsan bir koşar ya. Heyecanla böyle. Öldüreceğim diye. Bunlar böyle. Hiç umurlarında değil. Ölecekler hala umurlarında değil be. Hadi come on. Saldırın. Ay abi başka biri saldırmaya geliyor sandım. Baksana. Çizgilerde. Benim de çizgi var. Oyuncu. beş yıl sonra. Bunlar gidiyor artık beş yıl sonra. beş yıl sonra later. Lan artık gel. beş dakika geçti gelene kadar. Heh. Aa, şimdi görmediler değil mi? Gör, görünmez saldırı. Ya. Hadi öldürün. Ama ilk önce ben gelmem benim öldüreyim. Yüzde yüz eminim ki öleceğim arkadaşlar. Belki şansa bala ya. Şansa bala belki. Abi hadi şansa bala. Hadi şansa bala ya. Şansa bala belki. <laughs> Bunlar güzel. Yeah. Geri gelin abi geri. Evet. Zafer gibi bir şey geldi. Ya abi hiçbirinde bunları geliştirebiliriz. Gel, gel yüz onları yeni öğretirsek diğer illere gider geliştirmemize yardımcı olacaktır. Boşver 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 hadi bay. Birlikler bir şey geldi. İşte dört subay yapalım. Agapo. Saldıralım bence. Oha. Asker buraya gelmez benim ya. Baksanıza. Glazov. <laughs> Git git bitmiyor bu yol hayli. Kribi. Abi bunlar diğer ülkelerin yolu. Kıyametli. Kıyamet diyarı. Kribi. Kıyamet diyarı. Ya burada benim köy ya. Alot'ta. Evet. Gönderip. Oo. Arkadaşlar bak ben kaç yolda saniyeler içinde geldim. Bunlar da geliyor böyle. Neyse. Şimdi iyileştireceğiz değil mi? Ya daha şimdi iyileştireceğimiz adam gelmiş. Şimdi geri gelecek. Ağır yaralı gelirler. Adamlar henüz gelmedi ya. Aa. Onları iyileştirmişim. Osmanlı Türkleri. He? Birlik Osmanlı Türkleri. Aa! Abi bizim birliğimiz X T V M Osmanlı Türkleri. Vay be. Adam pro be. Adam iyi anlıyor vallahi Türklerden. Türklere yardım. Aa şaka yapıyorsun değil mi ya? Evet arkadaşlar neyse. Bu bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.